Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün on sekiz Mart iki bin yirmi beş ve bahçemizdeki yükseltilmiş sebze yataklarından arta kalan yerlere ve portakallık alandaki uygun yerlere kabak tohumlarını ekerek yazlık sebze yetiştirme sezonunu başlatmış olacağız. Şimdi bahçeye geçelim ve uygulamaya başlayalım.
Evet arkadaşlar, kabak tohumlarımızı bir gün suda beklettik. Suyunu süzdüm. Burada yükseltilmiş sebze yatağı alanım var. Ve bu alanın hemen başucunda şöyle boylu boyunca bir hat boş ve bu hattı kabaklık olarak değerlendireceğim. Şimdi nasıl bir uygulama yapacağız? Şöyle bir uygulama yapıyoruz arkadaşlar. Ben zaten toprağımı hazırladım. Toprağım yumuşak. Önce şöyle bir çukur açıyoruz. Bu çukurun ortasına şöyle üçgen şekilde üç tane kabak tohumu bırakıyoruz. Ve bu şekilde hat boyunca artık yedi ocak mı olur, sekiz ocak mı olur? Ocak ocak bu kabak tohumlarını toprakla buluşturuyoruz. Ardından can suyunu vereceğiz ve işlemi tamamlayacağız. Şimdi sıra boyunca kabak tohumlarımı bu şekilde toprakla buluşturuyorum. Bal kabağı tohumlarını da bahçemdeki boş olan bölümlere ekeceğim. Üzerine ağaç gölgesi fazla düşmeyen alanları tercih edeceğim. Böylece o tohumların çimlenip gelişmesi daha uygun olacak. Şimdi uygun gördüğüm alanlara da bal kabağı tohumlarımı ekiyorum. Bu Murat hocamın gönderdiği bal kabağı. Bu da benim kendi ürettiğim kestane kabağının tohumları. Şimdi tohumları da şu şekilde toprakla buluşturuyoruz. Şöyle toprakta uygun bir yer açıyoruz. Toprağı oldukça yumuşatıyoruz. Şöyle bir beş santimetrelik bir çukur açıp bu çukura üç dört tane tohum yerleştiriyoruz. Şöyle tohumların biraz aralıklı olmasında fayda var. Çok yakın olmaması daha iyidir. Sonra üzerini toprakla kapatıyoruz. Şöyle taş gelirse taşları tabii ki alıyoruz. Taş tam tohumun üzerine gelirse çimlenme ihtimalini azaltabilir. Bu şekilde bal kabağı tohumlarını da bahçemin uygun yerlerine ekiyorum. Buraya da Murat Yılmaz hocamdan gelen kabak tohumlarını ekiyorum.
Ve böylece tohumları ekme işlemini bitirdik. Birazdan ben bunların hepsine can suyu vereceğim. Toplamda yirmiye yakın noktaya kabak tohumu ektim. Can suyunu verdikten sonra gerisini zamana bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, on sekiz Mart günü toprakla buluşturduğumuz kabak tohumlarımız çimlendiler. Bugün on sekiz Nisan ve bir aylık süreç bu arkadaşlar. Bir ayda hem çimlendiler hem geliştiler. Buradakiler kara kabak arkadaşlar, yemeklik kabak. Şimdi bir de bal kabaklarını ektiğimiz alanlara geçelim ve bal kabaklarının çimlenme durumlarına bir bakalım. Bal kabaklarını da bu alana ekmiştim arkadaşlar. Isırganlar büyüdü, tohuma kalktı. Isırgan gübresi de yapmaya başladım. Olgunlaşınca paylaşacağım. Burada bal kabaklarımız güzelce çimlendi. Bir aylık çalışmanın sonucu bunlar arkadaşlar. Karşıdaki kabağımız gayet güzel gelişiyor. Ve bahçenin diğer taraflarındaki kabakları da yakından bir görelim. Bahçenin ucundaki kabakların gelişimi de böyle arkadaşlar. Bir aylık süreçte çok güzel çimlenmeler ve çok güzel gelişimler elde ettik. Bundan sonrasını zamana bırakıyoruz. İnşallah ürüne döndüğünde de ekleyip paylaşacağım. Evet arkadaşlar, Haziran ayının sonuna geldik. on sekiz Mart günü tam bu açıdan video kaydına başlamıştım. Şu karşı alanda marullar vardı. Şimdi salatalıklar var. Bu alan boştu. Şimdi patlıcanlar var. Ve bu boş alana da kabak tohumlarını ekmiştim. Ama bu kabak tohumları beni çok şaşırttı. Tek bir tane çiçek dahi açmadı. Meyve dahi vermedi arkadaşlar. Daha iyi güneş alsın diye kazıklar çakıp yukarıya aldım. Aslında bu gelen tohumlar ocak şeklinde ekilen, yani olduğu yerde yayılmayan kabaklardı. Ama yayıldı, her tarafı sardı ve tek bir tane dahi meyve vermedi. Bu aşamada sizlere kabak nasıl üretilmez konusunu anlatmış oldum. Bu da tohumun genetiğiyle alakalı arkadaşlar. Tohum ata tohum olsa bile bazen böyle sonuçlar doğurabiliyor. Şimdi bahçemin diğer tarafındaki bal kabakların yanına giderek durumu yakından bir gözlemleyelim. Portakal bahçesindeki uygun yerlere ektiğimiz kabak tohumları da güzelce çimlendi, büyüdü ve çok güzel meyveler vermeye başladı arkadaşlar. Şimdi o meyveleri yakından göstermek istiyorum. Kabaklarımız çok güzel gelişti, büyüdü, yayıldı.
Gündüzün bu yakıcı etkisi yaprakları solmuş gibi gösteriyor ama birazdan hava serinleyince yapraklar da kendine gelecek. Gördüğünüz gibi bal kabaklarımızda durum gayet güzel. Bu kabak için durum çok güzel ama bu güzellikte başka kabağım olmadı maalesef arkadaşlar. Ama sezon hala devam ediyor. Ve bu sezonun sonuna kadar birkaç tane daha bal kabağının oluşmasını ve gelişmesini bekliyorum arkadaşlar. Çünkü kabaklarımız çok güzel gelişmeye devam ediyor. Bitki olarak gelişim güzel ama meyve tutumunda biraz tembel davranıyorlar. Dediğim gibi sezonun sonuna doğru daha tatmin edici ürünler elde edebiliriz.
Evet arkadaşlar, on sekiz Mart günü başlayan kabak yetiştirme çalışmalarımız Haziran ayı sonu itibarıyla az önce izlediğiniz gibi sonuçlandı. Daha süreç tamamlanmadı. Kabaklarımız olgunlaşacak ve inşallah bal kabakları kış aylarında sofralarımızı süsleyecek. Yine az önce gördüğünüz gibi bazı kabaklarımız bizi çok mutlu ederken bazı kabaklarımız çok şaşırttı. Ata tohum olmasına rağmen, özenle seçilip özenle gönderilmesine rağmen çimlendiler ama maalesef tek bir tane dahi kabak oluşturmadılar. O da bu işin cilvelerinden bir tanesi arkadaşlar. Bu paylaşımda sizlere A'dan Z'ye baştan sona kabak nasıl yetiştirilir ya da nasıl yetiştirilmez onu anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.